Afrika Çad'dayız. Kanem bölgesinde bir köydeyiz. Ee, yanımda Fatma abla var. Bir yarım saat falan sohbet ettik. Ee, bir kadından duymak istedim. Hani burada neler yaşanıyor, nasıl yaşıyor? Bir günü, bir kadının bir günü nasıl geçiyor? Bunu öğrenmek istedim. Ee, ve Fatma bize şöyle bir şey dedi. Her sabah kalkıp yaklaşık dört saat yedi kilometre falan yürüdüğünden bahsetti. Buradaki bütün kadınlar aynı şeyi yapıyorlar. Çünkü köylerinde su yok ve su yedi kilometre ötelerinde. İki bidon alıyorlar, sabah yola çıkıyorlar ve öğleden sonraya anca dönebiliyorlar. Ve o iki bidon suyu yirmi dört saat boyunca kullanmak zorundalar. Çünkü başka suları yok. Biz bu köyde su kuyusu çalışmamızı başlattık. Birkaç güne de bitireceğiz inşallah. Kanem bölgesinde otuz köye otuz su kuyusu projesi gerçekleştirmek istiyoruz. Bu noktada da sizin desteklerinizi bekliyoruz. İyilik Balonu Derneği olarak her zaman mazlumun yanında olmaya kararlıyız. Ve sizin desteklerinizle inşallah yüzlerce kuyu açacağız.